Senci. Gelmedi. Karandaş. Tamamızı yürüyeceğiz Ah baba vay garibim var. Eziksin yasin dur. Ezik. Öldür. Hah. Aa gebe Nasihat verirsin ha bize. Kaldır ala. Hadi biz kaçalım lan. Hadi. Ya, <laughs> sikeceğim yapacağınız şeyi ya. amına ha sokarım ya. Tamam. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Diyeyim evladım ha hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım <laughs> atarım ha. Ay gibi giriyorsunuz kim tutar lan. Işleri, kim tuttu Kim tuttu Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Ağzına <laughs> <laughs> <Kime gülüyor> giriyor. Sönmezsene kim tuttura? Kim tuttura sönmezsene kim kim? Ayni ağzımıza pulumuza giyiyor, kimi çiğ diyor. Manyağın ve kolundan tuttum lan. Biz yara yaranı da giyiyoruz. Söneceğimiz çiğin de, de yalçın. Çiğin de, diyor ya. Ay bu mantıklı. Lan çabuk lan. Ateşle çağır o ya, ateşle çağır.